Yolculuğumuzun yedinci saati. Kahve molası.
Teşekkürler.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Fethiye tatilimize hoş geldiniz arkadaşlar. on iki saatin sonunda artık Fethiye'deyiz. Aslında dokuz saatte falan gelebiliyorduk ama aralarda böyle molalar verdik. Keyifli bir şekilde hiçbir sıkıntı çıkmadan çok şükür Fethiye'ye geldik. Bir haftadan biraz daha uzun süre burada kalacağız. Neredeyiz peki? Hemen onu da söyleyeyim. Geçen sene tatil vloglarımın sonunu izleyenler hatırlayacaktır. Fethiye'de çok yakın arkadaşlarımız bungalov yaptı demiştim. Hatta yetişseydi geçen sene gelecektik ama bu seneye kısmetmiş. Bu sene onların bungalovunda konaklayacağız. Birazdan gezdireceğim zaten. Fethiye Çiftlik bölgesindeyiz. Yüzüm gözüm birazcık tuhaf. Kameradan kendimi kötü görüyorum şu anda ama sabaha karşı dörtte uyandım. Son hazırlıkları yaptım. altıda yola çıktık falan derken saç makyaj yapmak gerçekten hiç istemedim. Bugünü sadece böyle güneş kremiyle geçirdim. Her neyse geldik, anahtarı teslim aldık. Ben şimdi klimayı çalıştırdım. İçerisi birazcık soğusun. Havuza ve bahçeye bakıyorduk. Düzen yapacağız. Burak birazcık bahçeyi toparlayacak. Şimdi hatta arabayı geri geri getiriyor. Rahatlıkla eşyaları taşıması için. Arabayı evin önüne kadar getireceğiz. Buradan eşyaları taşıyacağız. Daha sonra tekrar arabayı otoparka çekeceğiz. Giriş çıkışı engellemesin diye. Ay güneş de tersten geliyor. Aslında o eşyaları taşıyana kadar ben de size birazcık etrafı gezdireyim. Evet, arabayı buraya kadar getirdik. Şimdi ben buradan itibaren detaylı detaylı göstermek istiyorum. Hemen girişte çok keyifli bir bahçe, çardak alanı ve minik havuzumuz. Burada bir aile çocuklarıyla beraber rahatlıkla, keyifle böyle tatil yapabilir. Etraftan kimse görmüyor bu arada. Ben yarın bütün günü buraya ayırdım. Tam olarak şurada güneşleneceğim ve havuza gireceğim. Havuz da zaten daha yeni dolduruldu. Tam böyle benim gireceğim temizlikte. O yüzden gönül rahatlığıyla havuza da gireceğim. Şöyle dönelim. İki katlı çok keyifli loft bir bungalov. Şöyle hemen sağ tarafta çardak alanı. Burak birazdan oraları yıkayacak, temizleyecek. Şezlongları kuracağız. Aşkım sen de selam ver. Bitik haldesin. <laughs> Orayı yıkamayacak mısın?
Evet.
Yıkayacağım oralarda, veriyorum.
Valizleri taşıyor şimdi. Ben de hemen içeriye geçeyim. Sinekliği de kapatayım. Börtü böcek girmesin. Bunlar dışarının şezlonga yerleşecek olan minderler. Böyle bir oturma alanı var. Hemen girişte. Sağ taraf mutfak. Çok keyifli olmuş ya gerçekten. Renklerine falan da bayıldım. Mutfakta zaten ihtiyacımızı karşılayacak her şey var. Hemen şöyle devam ettiğim zaman banyo. Şöyle gayet yeterli ve temiz. Sağ tarafta ise birinci yatak odası. Yani bir bungalovda arayacağınız bütün özellikler var. Çamaşır makinesi bile var. Her şeyi düşünmüş arkadaşlarımız ya gerçekten. Buradan da bahçeye çıkılabiliyor bu arada. Hemen buradan çıktıktan sonra yukarı katta bir tane daha yatak odası var. Çıkalım hadi beraber bakalım, ben çıkmamıştım. Buradan da yine bahçeye bakıyor. Şöyle. Çok keyifli ya. Çok güzel dizayn etmişler. İhtiyacı karşılayacak dediğim gibi her şey var. Şu askılıklar falan gayet yeterli. Çok güzel olmuş. Bayıldım. Bir de bu açıdan şöyle indikten sonra göstereyim. Ve acilen Burak'a yardım etmem gerekiyor. Bunları yerleştireceğiz çünkü. Her şeyi aldık mı?
Yavrum, bence bir kontrol et.
Tamam, ben de kontrol edeyim. Arabayı öyle götür. Geliyorum. Günaydın, günaydın yeni bir günden herkese selamlar. Dün bahçeyi temizlerken en son kamerayı açmıştım. Ondan sonra eve birazcık yerleştik. Sonra duş aldık ve bayılmışız tabii. Sabah kalktık, ben sabah tekrar duş aldım. Eve biraz daha yerleştik. Sonra bir kahve rutini yaptık ama kamerayı açmadım. Beni Instagram'dan da takip edin. Orada da zaten storylerde beraberiz. Şimdi duş aldıktan sonra da enerjim yerine geldi. Hazırlandık, kahvaltıya gidiyoruz. Burada çok meşhur bir kahvaltıcı var. Efe Fırın diye böyle bir bazlama dükkanı. Çok güzel tostları var. Bir gün bütün günü havuz başında geçiririz diye planlamıştık. Güzel bir kahvaltı yapalım dedik. Döneceğiz. Birazcık güneşleneceğim ben. Havuzda keyif yapacağız. Sonra akşam yemeği için hazırlanacağız. Böyle bugün canım meze falan istiyor. Aslında dünden beridir canım meze istiyor. Mezeci bulursak.
Senin canın istiyorsa buluruz.
Şimdi önce bir kahvaltımızı yapalım. Sonra günün geri kalanını da beraberiz zaten. Geldik arkadaşlar. Burak ciğeri gördü. Diyor ki ben ciğer yiyeceğim. Meşhur Fethiye ciğeri varmış. Şöyle bir yer. Burası çok ünlü zaten. Bütün vloglarda, Instagram Reels'larda görebilirsiniz. Şöyle size de menüyü göstereyim. Fiyatları şu şekilde arkadaşlar. Bakın üç yüz, üç yüz yirmi, Egeli bazlama.
Maydanoz, roka, Fethiye tulumu, salça domates, süper.
Evet, bu da çok güzel bir kombinasyonmuş. Menüyle uzun bakışmalar sonucunda karar verdik. Yani Burak ciğerden vazgeçti. Önümüzdeki günlerde tekrar geleceğiz ama ciğeri deneyecekmiş.
Ben vazgeçtim.
Ben vazgeçirdim.
Beni beni vazgeçirdin.
<laughs>
Değişik bazlamada yiyebilmek için beni kullandın şu an.
Aynen. Çünkü burası direkt bazlamacı olduğu için ben bazlama denemek istiyorum iki tane. Bir tane klasik karışık bazlama söyledik. Bir de Egeli bazlama söyledik. Eve de şöyle karışık kızartma alacağım. Canım çok çekti. Paket yapıyorlarmış. Havuzda zaman geçirdikten sonra, acıktıktan sonra bunu da yiyeceğim. Karışık sebzeli kızartma, böyle yoğurtlu falan. Uzun süredir böyle bir şey yemiyordum. Canım çekti. Evde bulunsun. Mezeci hala bulamadık. Araştırmalarımız devam ediyor.
Ne istiyorsun şu an? Meze.
Evet, sadece meze ve kızarmış ekmek istiyorum akşama. Sonra da oradan Göcek'e geçmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz tatilde bütün günlerim planlıdır. Sadece bugünü plansız bıraktım. Bugün gerçekten böyle dinlenelim ve boş geçirelim istemiştik. Her günümüz planlı olduğu için. Bugünü hem böyle yol yorgunluğumuzu atalım hem dinlenelim diye boş bıraktık. Ama yine hemen sabah kalkar kalkmaz planımızı yaptık ve bence okey yani planımız.
Sana mezeci de buldum.
Havuz başı keyfi, akşam meze ve ondan sonra Göcek gezmesi bence güzel bir üçleme oldu. Yarın da zaten direkt beach'e gideceğiz. Çayımı söyledim. Bence bazlamayla çay okeydir. Evli olmak adlı çalışmamız.
<laughs>
<laughs> Tabii ki ortaya yiyeceğiz. Egeli'yi bence çok beğeneceğiz.
Buna baktın mı?
Çünkü Fethiye tulum var içerisinde. Mis gibi de kokuyor. Aa, denemeyelim hemen. Bir dakika fotoğraf çekeceğim. Bir dakika bir dakika. <laughs> Üzüldü.
Şöyle geriden duruyor ya.
<laughs> Meşhur olduğu kadar var arkadaşlar. Efsane. Buranın bağımlısı olurduk Adana'da olsaydı.
Olunurdu bu arada.
Egelim bayağı iyi. Egelim mi? Egeli mi? İsmi. Ege otları var içerisinde ve Fethiye tulumu. Tam benim kalemim. Çok lezzetli. Diğerinden de bir tane denerim ama daha çok bunu yerim. Onda sucuk var.
Ama sucuk ağır değil.
Sucuk kasap sucuğuymuş zaten. Et gibi. Muhteşem bir kahvaltı yaptık. Eve geldik. Bu kahvaltıcıyı zaten bütün arkadaşlarıma öneriyordum. Herkesi gönderdim. Herkes bayıldı. En son biz gittik ama gerçekten aşırı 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 güzel. Gelirseniz kesinlikle öneriyorum. Gelmeden önce bir markete uğradık. Böyle su falan aldık. Hemen havuza girmeyeceğim çünkü saat on iki buçuk. Bir buçuk saat kadar sonra falan böyle bir güneşlenir, sonra havuza girer. Daha sonra çıkıp hazırlanırım. O arada da bikinilerimi falan giyineyim ben. Biraz edit yapacağım. Hala yayınlamadığım vlogum var. Beni var ya mahvedeceksiniz. Biraz edit yapıp hemen zaten yüklemeye alacağım. Çok az bir kısmı kaldı. En son kamerayı evdeyken açmıştım. Editi bitirdim arkadaşlar. Artık eve döndüğümüz zaman gece yüklemeye alırım. Yarın da paylaşırım diye düşünüyorum. Sonra havuza girdik. Instagram'dan çok fazla soru geldi. Bu ayda havuza girebiliyor musun diye. Ben dün size söyledim mi hatırlamıyorum ama havuz benim için doldu. İlaçları falan her şey böyle bana göre ayarlandı. Yani o yüzden gönül rahatlığıyla girdim. Bugün sporumu yaptım. Duşumuzu aldık. Hazırlandık efendim ve dışarı çıktık. Burak'ın bir telefon görüşmesi var. O yüzden tek başımayım. Arabayı da park ettik. Tamamen tesadüfi bir yere geldik ama bu sokak o kadar güzel bir sokakmış ki. Gelmek istediğim mekanlardan bir tanesi de bu sokaktaymış. Tesadüfen gördük, onu şimdi size göstereceğim. Kahveci kahvaltıcı Yezi diye bir yer. Mekan da dışarıdan çok tatlı görünüyor.
Sabah demiştim ya size meze yemek istiyorum diye. Burak tesadüfen gerçekten çok güzel bir yer buldu. Onu da göstereceğim hemen arkada. Bu arada sabahki söylediğim bütün planlara sadık kalıyoruz. Akşam dondurmamızı, akşam yürüyüşümüzü Göcek'te yapacağız. Benim kahvaltı için kaydettiğim mekan karşısıydı. Yezi. Kahveci, kahvaltıcı ama aynı zamanda şarapları da var. Şarap, şarap tabağı falan, alternatif tabakları da var. Buraya mutlaka geliriz diye düşünüyorum. Gelmezsek de size alternatif mekan göstermek istedim. Bu sokak çok tatlıymış değil mi? Çok güzel mekanlar var. Fethiye Meze Evi. Şöyle bir yere giriyoruz. Dışarıda da çok tatlı bahçesi var. Burada oturacağız şimdi. Mezemizi yiyeceğiz. Ama önce içeriden seçeceğiz galiba.
Merhaba.
Merhaba. Ben bir deniz börülcesi istiyorum. Köpoğlu istiyorum. Ay, kalmamış mı?
Onu yüz gram çıkaramam.
Tamam. Fesleğenli girit ezme olsun.
Bak burada hardallı patates salçası var.
Evet, onu da istiyorum. Bir şey olmaz aşkım. Doğumdan sonra yerim.
Evet.
Sen bunu önüne al. Çünkü şey yani direkt çiğ pişmiş olsa bir iki tane yerdim de gerek yok şu anda.
Çiğ aşkım. Çiğ abi.
Çok güzel şeyler söyledik. Enginar, köpoğlumuz, girit ezmemiz, olmazsa olmaz tabii bak börülce ve bu hardallı patatesi merak ediyorum.
Evet.
Benim için yeter zaten.
Çok doymazsak yine söyleriz aşkım bir şeyler.
Evet. Ya zaten çok aç değiliz ki. Bunu zaten atıştırmak için söyledik.
Güzel oldu bence.
Bence de. Afiyet olsun aşkım.
Kardeş. Evet aşkım çiğ. Ama yemeni isterdim, sen bayılırsın.
Vallahi mi? Neyse. Başka zaman artık.
Seni bir daha getireceğim.
<laughs>
Vedalaştık dışarıda fırtına dinmişti. Yalnız mı izleyeceğim şimdi o?
Bu arada meze evi çok güzeldi. Giderseniz selamımızı söyleyin. Tanıştık. Çok tatlılardı. Bir aile işletmesi zaten. Bayıldık ya gerçekten. Fiyatları da çok uygundu. Dediğim gibi giderseniz listenize ekleyin. Bizden de selam söyleyin. Burak bu arada gözlüğünü unutmuş. Onu almaya gitti. Şimdi bir tane sıkıntım var. Hamilelikten ayaklarım terliyor. O yüzden Crocs'larım biraz kayıyor. Onun için bir babet çorap almam lazım. Bulabilirsem buradan. Rahat yürüyemiyorum aşkım. Kayıyor ya.
İşte bulursak küçük babet çorap alalım.
Tamam, hallederiz biraz da.
Şimdi Migros'ta var mıdır acaba çorap? Önce hemen marinaya girelim dedik. Burayı daha önce gezmemiştim. Watsons'a uğradım, çorap sordum ama <laughs> maalesef yokmuş. Burak telefon konuşmasına devam ediyor. Bugün kaçıncı? Öğrencilerini arıyor. Çünkü sınav bitti. Onlarla değerlendirme yapıyor. Güzel mekanlar var.
Değil mi aşkım?
Evet, bayıldım. Çok keyifli bir yer. Marina'yı gezdik. Mekanlar çok tatlıymış. Bilseydik burada yemek yerdik. Şimdi çarşı tarafına döndük. Pazar olmasına rağmen o kadar sakin ki çok şaşkınım. Geçen sefer geldiğimizde yürüyememiştik neredeyse burada. Ya işte herkes Yunan adasına falan gidiyor galiba. Normalde sezonda pazar günü tıklım tıklım olması gerekiyordu. Güzel butikler var aslında. Bir iki tanesine girmek istiyorum. Bakın bu butik çok güzelmiş mesela.
Şey yap, tarif yaz.
İçerideki çantalar da çok tatlı. Değişik bir şeyler gördüm. Bir tane çanta beğendim. Fiyatına bakmamla çıkmam bir oldu. Ve marka değil yani. Hiçbir şey yok. Sadece el yapımı diye o fiyatı yazmışlar. Hiç söylemiyorum size fiyatını. Şurada bir yerde dondurmacı vardı ya. Sağ tarafta. Kapanmış mı? Oturarak yiyelim ama.
Olur aşkım.
Bir şey babaydı galiba, öyle miydi? Baba dondurma mıydı? Bakayım.
Sonra helal olsun ya.
Zaten bu Fethiye'de ünlüydü diye biliyorum ya. Baba dondurma. Buraya geldik arkadaşlar dondurma için. Baba dondurma. Merhaba. Ben kapta istiyorum. Çilek ve çikolata. Kavunumuz yok galiba.
Kavun yok maalesef. Oradaki sade sanırım.
Bu vanilya, bu da bunun devamı.
Hı.
Bu da lavanta efendim.
Teşekkürler. Ben de e, erik ve tuzlu karamel.
Teşekkürler. Yine risk almadan çilek ve çikolata söyledim. Bu arada yine el yapımı, topu da altmış T L'ymiş. Arkadaşlar <laughs> dondurma çok güzeldi. Ama ben size biraz önce topu altmış T L dedim ya.
Ne dedi? Aşkım çok tatlısın ya.
Burak diyor ki sen hiç ekonomi bilmiyorsun diyor. yüz elli T L'ymiş arkadaşlar bir topu. Çikolatalı kornet istersen galiba altmış T L. Bir altmış T L yazıyor orada çünkü.
Evet, külahın boş külah atmıştır.
<laughs> Neyse öyle işte.
<laughs> Boş.
Akşam yürüyüşümüz bu kadardı. Saat dokuz buçuğa geliyor. Eve gidene kadar on olur. Hamile halimle bu kadar gezebiliyorum arkadaşlar. Yine de iyi ilerliyorum. <laughs> Yine iyi.
Yine de buraya kadar iyi geldin.
Yine iyi ilerledim. <laughs> Neyse yarın çok güzel bir beach'e gideceğiz. İyi geceler diliyorum şimdilik size. Yarın kamerayı tekrar açtığım zaman görüşürüz. Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese selamlar.
Biz direkt uyandık, hazırlandık ve beach'e geldik zaman kaybetmeden. Kahvaltı falan da yapmadık. Direkt burada kahvaltı yapacağız. So Beach'e geldik. Adana'dayken zaten daha rezervasyonlarımızı yaptırmıştık. Burası daha önce eskiden bir üç dört sene önce Help Beach'ti. Belki bilenleriniz vardır. iki senedir falan isim değiştirdi. So Beach oldu. Girişi falan da çok güzelmiş. Girişten itibaren size de göstereyim. Kapıda şöyle kocaman dekorları var. Rezervasyonumuz en son on birdeydi. Rezervasyon kısmı şurası ama kimse yok gibi. Biz konfort olan kısmı tercih etmiştik. Yatakları daha böyle güzel diye. Bakalım.
İki kişi koltuk pembesi. İyi eğlenceler.
Merhaba. Şezlong'a yerleştik arkadaşlar. Çok beğendim bu arada şezlongu. Kocaman değil mi aşkım? Yatağı falan.
Evet.
Yumuşacık. Bütün gün rahat edeceğim. Şimdi kahvaltı yapmaya restorana geldik. Aslında şezlong'a da söyleyebilirdik ama rahat rahat yemek için ben restoranda yemek istedim. Burası da çok keyifliymiş. Kahvaltımızı söyledik. Yine böyle ekmek üstü söyledim ben. Avokadolu, poşe yumurtalı. Yanında yeşillikleri ve meyvesi var. Burak da yine benzer bir kahvaltı söyledi ama üzeri baconlı. Seninki tabii ki daha güzel görünüyor aşkım, bacon olduğu için.
Seninki poşet yumurta, benimki çırpılmış.
Evet, aynen. Farkı o. Ama bayağı doyurucu görünüyor.
Baconları alayım mı sen ye bunu?
Doğru söylüyorsun biliyor musun? Poşeyi senin yemen lazım. Çünkü bu pişmemiş. Ben unuttum onu.
Tamam aşkım, değiştirelim.
Değiştirelim. Sen üzerinden baconları al. Yani şimdi şunu bir patlatacağım ben. Pişmemiş olacak. Pişmemiş yumurta yememem lazım. Tamamen unuttum.
Tamam aşkım, hallederiz şimdi.
Hemen tabak değişikliği yapıyoruz. Hadi bakalım, ondan sonra birazcık dinlenmek istiyorum. Güneşlenip şöyle saat iki gibi artık denize gireriz. Şöyle genel olarak da denizin güzelliğini göstereyim size. Şezlong'a geçince de zaten gösteririm. Çok güzel bir koy. Denize girdik, Çıktık, güneşlendik. Burak hatta bir tur daha girdi. Ben de şöyle frozen söyledim. Serin serin şimdi bunu içiyorum. Biraz daha bekliyorum girmek için. Çünkü bir tur daha gireceğim. Biraz daha spor yapacağım. Spor amaçlı giriyorum çünkü zaten. Su çok güzel bu arada. Ondan sonra artık tekrar şöyle bir duş alırım, dinlenirim, hazırlanırım. Bir iki fotoğraf çekiliriz tabii ki akşama doğru. Ondan sonra da çıkış. Akşama çok güzel bir İtalyan restoranında rezervasyon yaptırdık. Oraya gideceğiz. Şu anda çok keyifli geçiyor. Yorulmuyorum. Aksine çok çok iyi geldi. Yüzmek zaten hamilelikte çok iyi geliyor. Koy o kadar güzelmiş ki boncuklu koyu burası. Sürekli esiyor ve şu moddayız zaten. Güneş aşırı yakmıyor. Bu arada çocuklarla da gelinebilecek bir beach. Çocukları da kabul ediyorlar ve derinlik de zaten böyle güzel. Artık bunlara da dikkat ediyorum. Geçen senelerde de gerçi söylüyordum çocukla girilebilir, girilemez falan diye. Ama şimdi ekstradan dikkat ediyorum. Saat beş buçuk gibi beach'ten çıktık. Eve geldik. Şimdi hazırlanacağız. Şöyle de bir kombin yaptım. Daha fotoğraflara bakmadım. Nasıl çıktı bilmiyorum. Ama düzenleyip Instagram'da paylaşacağım. Şimdi önden Burak duşa girdi. Ben duşa girmeyeceğim. Beach'te zaten duş almıştım. Üzerinden geçeceğim şöyle saçlarımı sadece. Makyajımın üzerinden geçeceğim ve kombin değişikliği yaparak artık akşam yemeğine hazırlanacağım. Tahminen de bir on beş dakikaya falan ben de hazır olurum. Önden Burak bir duş alsın. Biraz bahçede takılayım dedim ben Burak duştan çıkana kadar. Çünkü içerisi çok sıcak. Klimayı açtık, biraz soğusun. O şekilde hazırlanacağım. Bu arada plaja giriş ücreti Instagram'da çok soruldu. Konfort olan şezlongları seçtik. Yani biraz daha yatağı geniş ve pofidik diye. Hamile olmasaydım klasik şezlong seçebilirdim ama rahat edeyim diye o geniş yataklardan seçtik işte. Giriş bin iki yüz elli T L kişi başı. İçeride de yedik içtik zaten gördünüz. Totalde dört bin beş yüz T L ödedik. Biz çok memnun kaldık bu arada. Gelecek olanlarınız varsa size de gönül rahatlığıyla öneriyorum. Şimdi biraz çekildiğim fotoğraflara bakayım. Instagram'a story atayım. Bir saat sonra kadar falan rezervasyonumuz var. İsmini telaffuz edemiyorum ama oraya gittiğim zaman zaten gösteririm. Yavaş yavaş da acıkmaya başladı. Kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Hazırlanalım. Artık dışarıda tekrar görüşürüz. Hazırlandık. Çıkış yaptık. Şimdi menüye bakıyoruz arkadaşlar. Bir şeyler seçmeye çalışıyorum ben. Kararsızlıklar arasındayım. Mekanı da size göstereceğim. Çok şirin bir yer. Hemen burada fotoğraf çekilmek istiyorum. Ama önce siparişlerimizi verelim. Şöyle mekanın ismini göstereyim. Okuyamıyorum arkadaşlar. En kolay okunuşu Kukina. Kukina diye okuyorum ben sürekli bu mekanı. Şöyle bir yer, hemen hızlıca göstereyim. Kordonda yol kenarında bir İtalyan restoranı. Tam şurada fotoğraf çekileceğim birazdan. Biz de bahçe kısmında oturduk ve siparişlerimizi vereceğiz. Seçtik. Başlangıçtan şu iki numarayı seçeceğiz. Çıtır patlıcan, isli domates sos ve taze mozzarella varmış. Ben makarna yemek istiyorum. Bu sefer spagetti bolognese yiyeceğim. Ve Burak da margarita yiyecek. Böyle yerlerde zaten Burak sadece margarita yer. İtalyan restoran deyince sen direkt tek sipariş margarita.
Veriyorum o zaman siparişini.
Tamam, hadi. Başlangıçlarımız geldi. Önden focaccia ekmeği gelmişti. Onu bir anda yok ettik bu arada zeytinyağıyla. Ve şimdi o çıtır patlıcanımız.
Sana servis edeyim aşkım, bu kadar yeter mi?
Evet, lütfen. Çok güzel görünüyor.
Bence güzel bir şey seçtik aşkım. Hadi tadına bakalım.
Bak bakayım artık tadına.
Ben sizinle birlikte deneyeceğim. İlk kez yediğim şeyleri sizinle birlikte denemeye bayılırım.
Tam senlik.
Çok hafif bir tadı var. Bu arada ben patlıcanlı her şeyi severim zaten yani. Patlıcan olsun yeter ki.
Sen bunu öğün olarak da yersin.
Evet. Ya bundan böyle üç tane olsa benim akşam yemeğim yani, başlangıcım değil. Çok güzel, çok lezzetli. Bir de bir başladık. Devamını istiyorum. Biraz da sosundan, evet.
Sos.
Bu arada şuradan görebilecek misiniz bilmiyorum ama hemen Fethiye Kordon boyundayız. Karşıdan da çok güzel bir gün batıyor. Gün batımında ben yine fotoğraf çekildim tabii ki. Çok keyifli ya dışarısı şu anda. Sıcak da değil aşkım Fethiye, değil mi?
Hava, evet.
Çok garip.
Buranın havası çok güzel.
Yani böyle hiç terletmiyor, kuru bir havası var, güzel esiyor.
Nem yok.
Mekanın içi var mı acaba ya? Dışı böyle çok tatlı ama içeride oturacak yeri var mı bilmiyorum. Birazdan lavaboya gittiğim zaman bakacağım. Ana yemeklerimiz gün batımına yetişti. Bir an gelmeyecek diye korktum ama bizim suçumuz. Başlangıca dokunmadığımız için ana yemekleri göndermemişler. Buranın margaritası çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Ama benim de bolognezim çok güzel. Hemen tadına bakalım hadi. Afiyet olsun aşkım.
Sana da bebeğim.
Yemeğimizi yedik, hemen karşıya geçtik. Arabaya deniz kenarından yürüyeceğiz ama direkt eve geçeceğiz. Bu arada yemek yediğimiz yer hemen şurada bir yerdeydi. Yani böyle bayılmadık, ölmedik.
Evet.
Ama lezzetliydi yani, kaliteliydi.
Bir daha gelir misin?
Gelmem.
Yani.
Aslında bizim damak tadımız çok gelişti bence. Biraz önce onu konuşuyorduk. Çok farklı yerlerde çok farklı lezzetler denediğimiz için bazı lezzetler sıradan gelmeye başladı bize. Ama kaliteliydi. Kötü değildi.
Değildir.
Evet. Denemiş olduk. Güzel. Fena değildi yani. Siz de denemek isterseniz gelebilirsiniz. Mekan güzel, ortam güzel. Şirin yani. Biz bugünü kapatıyoruz arkadaşlar. Eve gidiyoruz. Çünkü ben birazcık yoruldum artık, dinleneyim.
Güzel yüzdüm bugün.
<laughs> Evet, çok güzel yüzdük. Çok güzel spor yaptık. En azından yarın için enerjim kalsın istiyorum. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Yarın yeni bir videoya başlayacağım. Editlerken bana çok uzun oluyor. Fethiye'den üç part gelir diye düşünüyorum. Çünkü sekiz dokuz gün kadar buradayız. Ancak böyle partlara bölerek sizi de sıkmadan videoları arka arkaya yayınlayacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olarak destekleyin beni. Videonun sonunda kontrol edin arkadaşlar, abone misiniz değil misiniz diye. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Artık abone olun. Çok yoruluyorum gerçekten. Lütfen. Bu kanal gerçekten artık on bini geçmeyi hak ediyor ya. Gerçi on bini geçmeye çok az kişi kaldı. Bu video yayınlanana kadar on bini geçmiş oluruz ama olsun. Siz abone olarak desteklerinizi bana gösterin. Beni Instagram'dan da takip edin. Güncel paylaşımlarımı orada görebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Fethiye iki videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Takipte kalın.